Günaydın gurular. Bir başka bölüme hoş geldiniz. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuz. Bitcoin, Tesla, Nvidia ve Google grafiklerine bakacağız. Tesla ve Nvidia'yı ne zaman geri alacağımı ve Bitcoin pozisyonumu artırıp artırmayacağımı göreceğim. Dün Google pozisyonumu artırdım. Ticarete daha fazla ekledim. 6 gün önce aldığımdan beri yaklaşık %12 artış gösterdi. Nisan dip seviyelerinden beri Google %130 arttı. Bu harika. Bitcoin ve Google'a bakacağız. Sonra diğerlerine geçeriz. Abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. Başka hisse önerileriniz varsa aşağıda belirtin. Ağırlıklı olarak Bitcoin, Tesla, Nvidia ve Google alıyorum. Haftalık grafiklerde aşırı satıldıklarında alıyorum. Aylık ve haftalık stokastiklerde aşırı alım olduğunda satıyorum. Şimdi Bitcoin için teknik analize geçelim. Teknik detaylara geçiyoruz. Ton sıfırlandı. Google dün %1,6 yükseldi. Ekledikten sonra gün %4 artışla başladı, sonra düzeldi. Nvidia %2,5 düştü. Bitcoin neredeyse aynı kaldı. Piyasanın geri kalanı oldukça durağandı. Bitcoin 15 dakikalık grafiklerde 87 bin. Haftalık grafiklere geçelim. Haftalık grafiklerde Bitcoin gösterge botu henüz alım sinyali vermedi. Haftalık stokastik aşırı satım bölgesinde. Hatırlayın, dediğim gibi haftalıkta aşırı satımda almayı, aşırı alımda satmayı tercih ederim. Görüyorsunuz, haftalık stokastikte noktalı çizgilerin altında aşırı satımda bence alım zamanı. Noktalı çizgilerin üstünde stokastikte aşırı alım var. Yukarıdaki fiyatla eşleştirirseniz satış zamanının o olduğunu görebilirsiniz. Burada Nisan düşüşlerinde aşırı satım olduğunda alım zamanıydı. Yani bu haftalık stokastik aşırı satıldığında genellikle dip oluşumuna yakın olduğumuzu gösterir. Bu desen çok çok yıllar içinde defalarca tekrarlanıyor. De burada aşırı satılmış satın alma zamanı. 2000 Aralık 2024 satış zamanı, Nisan 2025 satın alma zamanı. Deseni anladınız. Haftalık stokastik şu an aşırı satılmış durumda. Bu yüzden pozisyona ekleme yapıyorum. Ama Bitcoin'de pek sıçrama görmüyoruz. Bu iyi bir gösterge değil. Kripto büyüdü ama 1,5 yıl mavi alım sinyalinden sonra satış sinyali verdi. 3'te alım sinyali vermişti. Neredeyse 2 yıl sonra satış sinyali verdi. Yani biraz temkinli olmak gerek. Burada ağır pozisyon almayın. Küçük pozisyonlar ve kademeli emirler belirleyin. Bence en düşük seviyeye inebiliriz. Bu K'nın altına ineceğimizi sanmıyorum ama mümkün. K, 70K bunların hepsi alım bölgesi olabilecek destekler.
Yani daha da düşebileceğimizi aklınızda tutun. Ama aşırı satılmış durumda. Günlük grafikte bir sıçrama var ama çok zayıf. Sıçrama 80K'dan 87K'ya yaklaşık %7 artış, fena değil. 4 saatlik grafikte neredeyse %10 sıçrama var. V şeklinde bir toparlanma gibi görünüyor ama devamı gelmiyor. Bu biraz tehlikeli. 4 saatlik grafikte önemli bir desen yok. Sadece V şeklinde bir toparlanma. Bence uzun pozisyon almak için en iyi yer 80K olurdu. Karı 137K almak bu büyük bir sıçrama olurdu. Ve şu anda içinde olduğumuz bu kanalla uyumlu olurdu. Bitcoin'in bu kanalda olduğunu görebilirsiniz. Eğer olmazsa Bitcoin hikayesi bir süre oldukça zayıf olacak. Şimdi bir devam hareketi ve sıçrama olmazsa zayıf kalacak. Şu anda Bitcoin'de uzun pozisyondayım. 1,5 Bitcoin'lik uzun pozisyonum 644 dolar karda. Pek geri çekilmiyor gibi görünüyor. Dün gece yaklaşık 86K'ya kadar geri çekilme oldu. Burada tutunuyor gibi görünüyor. Bu ilginç. Ayrıca biraz ton ve uni satın aldım. Ton aldığımdan beri son birkaç günde 1400 yükseldi. Uni yaklaşık başa baş K değerinde Uni aldım ve aşağıda daha fazla kademeli alım emirlerim var. Hadi gidelim. Bitcoin için başlangıç pozisyonundayım ama destek seviyelerinde daha fazla emirim var. Google'a daha fazla ekledim. Google'daki pozisyonuma neredeyse geri döndüm. Yaklaşık %20. Artık Google'da tam tahsisimi tamamladım. Nisan tarife düşüşünü aldığımızdan beri %131 yükseldi. 5 gün öncesine göre bile çok yükseldi. Haftalık stokastikte aşırı alım durumunda, aylık stokastikte de aşırı alım var. Haftalık stokastikte aşırı alım var. Bu yüzden burada dikkatli olmalıyız. Alma zamanı Nisan tarife düşüşüydü. Fiyatın 142 dolarda dip yaptığını burada görebilirsiniz. Şimdi %131'den fazla yükseldi. Bu muhteşem. Kripto Guru botu jamescryptoguru.com'dan alabilirsiniz. Şu anda kurslarda %40 indirim var. Kripto Guru botu mavi bir alım sinyali verdi. 200 dolardan mavi bir alım sinyali verdi. Bitcoin gösterge botu satış sinyali veriyor. Geçen hafta satış sinyali verdi. Ama ben PE oranı ve temel göstergeler nedeniyle burada satmıyorum. Size jamescryptoguru.com'daki Stock Guru Master Course'da öğrettiğim gibi PE oranı 29 ve son çeyrek kazançları 102 milyar gelir, 32 milyar kar, %34 kar marjı oldu ki bu inanılmaz. Önceki çeyrekte 96 milyar gelir ve 28 milyar kar vardı. Yıllık olarak bu yani yaklaşık 400 milyar dolar gelir ve 100 milyar dolar kardan bahsediyoruz. Bu gerçek bir para basma makinesi. Günlük grafikte biz dün tuhaf bir yükseliş yaşadık. Pozisyona daha fazla ekledim, %4 yükseldi. Sonra 317'ye düştü. Ardından 323'e geri döndü. Günlük grafikte aşırı alım bölgesine giriyor. Ama günlük stokastikte çift tepe yapmadı. Kripto ve Stock Guru Master Course'da öğrettiğim gibi çift tepe arıyoruz. 4 saatlik grafikte o sıçramayı gördük.
4 saatlikte, saatlikte veya 4 saatlikte önemli bir desen göremiyorum. Günlük grafikte sadece bu boğa bayrağı var. Hala boğa bayrağı içindeyiz. Size boğa bayrağının nerede olduğunu göstereyim. Bu 7 Nisan'da alım yaptığımız Nisan tarife düşüşlerinden geliyordu. %130 civarı, yani %127 yükselişteyiz. Ama gördüğüm boğa bayrağı bu. Burada direk ve bayrağı görebilirsiniz. Bu mesafeyi ölçersek hedef 348 ki dün buna çok yaklaştı ama PE oranı kazandıkları gelire göre aşırı alım seviyesinde değil. Bu yüzden Bitcoin konusunda oldukça iyimserim. Tesla dün büyük bir geri çekilme ve ardından bir sıçrama yaşadı. 383'e düştü ve sonra 420'ye sıçradı. Ama gördüğünüz gibi o desteği kaybediyor. Uyardığım gibi üst trend çizgisinde tam olarak direnç gördü. O pozisyonu kapattık. Üstte yaklaşık 460 civarında kapattık. Böylece 383'e kadar geri çekildik. Bu neredeyse %19 düşüş. Ancak Tesla'daki ana destekler 291, 291 ve diğer ana destek 2F15'te, büyük bir destekte 358'de. 358 pozisyon oluşturmaya başlayacağım seviye. Kripto Guru Bot hala mavi alım sinyali veriyor. Bitcoin gösterge botu tam zirveye doğru satış sinyali verdi. İkisini de ana kursta edinebilirsiniz. Haftalık grafikte aşırı alım bölgesinden çıkıyoruz. Günlük grafikte ise aşırı satım durumundayız. Burada 383'te çift dip oluşumu var. Temellerdeki tek sorun çok az yatırımcı temel analizi bilir. Bu yüzden hisse kurslarımda öğretiyorum. Çok önemli. FK oranının 261 olduğunu görebilirsiniz. Google'ın 30 olduğundan bahsediyorduk. 29 FK oranı. Tesla 261. Yani mevcut gelirleriyle 261 FK oranıyla şu anki değerini geri kazanmak 261 yıl sürecek. Yıllık karlarına bakın, 97 milyar. Google 400 milyar değerinde ve neredeyse 100 milyar kar ediyor. Bu adamlar 97 milyar değerinde ve sadece 7 milyar kar ediyor. Yani Tesla'nın temel göstergeleri biraz tutarsız. Bu yüzden bence aşırı değerli. Bu temel değerlerle 290'a düşmesini beklerdim. Aslında Elon'un bir nevi pazarlaması sayesinde yükseldi. Tesla konusunda dikkatli olun. Bunu bu şekilde bırakacağım. Telegram grubumuza katılın. Şu anda çevrimiçi 206 kişi var. İnsanlar parayı nereye yatıracaklarını, neyi alıp satacaklarını konuşuyor. Hepsiyle bu sohbete katılabilirsiniz. Yüzlerce insan alım satım yapıyor. Ben sadece alıyorum ve ne yaptığımı öğrenmenizi tavsiye ederim. Başka şeyler yapmayın veya başkalarının dediklerini dinlemeyin. Nerede Stan?
Ne tür insanlar? Jeremy Kim, dikkatli olun, sahte kişiler de var. Başkan Trump, Genesis Misyonu adlı yeni bir ulusal girişimi tanıttı. Buradaki tüm uyarıları ve teknik analizleri takip edebilirsiniz. Dikkatli olun, sahte çekilişler ve sohbetler var. Lütfen çok dikkatli olun. Kullanmanız gereken tek site jamescryptoguru.com. Tüm bağlantılar için her zaman jamescryptoguru.com adresini ziyaret edin ve oradaki linkleri kullanın. Başka hiçbir bağlantı kullanmayın. Kara Cuma'da kurslar %40 indirimli. 28 Kasım'a kadar 2 gün kaldı. Kod Black Friday. Bybit, kripto için kullandığım ana borsa bu. Oradan onlara katılabilirsiniz. Weex'te KYC gerektirmeyen dünya çapında borsa $200 kayıt bonusu var. Telegram'a katılın. Link ücretsiz ve jamescryptoguru.com'dan kurslarda 2 gün boyunca %40 indirim var. Bazı öğrencilerimin yorumlarını görebilirsiniz. Kazanç sağlıyorum. Portföyüm milyona ulaştı. Yıllar içinde binlerce böyle yorum aldım. Bu videoları 6 yıldır çekiyor ve size öğretiyorum. Bu harika bir şey. Biraz izlenmelere bakalım. Dün 10 üzerinden 10. önceki gün 3000. Arkadaşlar bu videoları yayın. Arkadaşlarınıza gönderin. Onların paylaşmasını sağlayın. James, ben de Ethereum yaptım. Başından beri seni tanıdığım için teşekkürler. Bu kanaldaki ilk videonu izlemeye başladım. İlk videondan başladım. Teşekkürler Philip. Ethereum lütfen bir sonrakinde yapmam gerekecek. Göstergenin adı ne? Crypto Guru Bot, Bitcoin Indicator Bot mu kullanıyorsunuz? Bunları Crypto Master kursu veya Stockholm'de bulabilirsiniz. Her zamanki gibi ilk yorum günaydın, günaydın, günaydın. Ethereum almak için son şans. Noel'de yükseliş olacağını sanmıyorum. Umutlu olman güzel. Teknik analize göre hareket et. Noel'de yükseliş olmaz çünkü genelde insanlar hediye almak ve tatile çıkmak için kripto satarlar. Genellikle büyük bir yükseliş görmeyiz. Güzel sakal, terör bölgelerinden misin falan filan. Seni seviyorum kardeşim. Elhamdülillah. Ben Avustralyalıyım ama sakalsız erkek sakallı kadın gibidir. Neden kendine böyle şeyler yapıyorsun? Düşüş varsa neden short pozisyon almıyorsun? Arkadaşlar ben zaten milyonerim. Son 6 yıldır videolarımda ücretsiz olarak işlemlerimi, nasıl ticaret yaptığımı ve nasıl yatırım yaptığımı gösteriyorum. Yorumlarınıza ihtiyacım yok veya yani eleştirilerinize ihtiyacım yok. İsterseniz benden öğrenebilirsiniz. Hatalarımdan, kazançlarımdan öğrenebilirsiniz. Bu videoları ücretsiz izleyebilirsiniz. Ama bu finansal tavsiye değil. Sadece kendi portföyümü yönetiyorum. Size hangi işlemleri yaptığımı, nasıl ticaret ve yatırım yaptığımı gösteriyorum. Kendi kararlarınızı kendiniz vermelisiniz. Aptalca yorumlar yapan ya da böyle şeyler söyleyenleri banlayacağım. Bu değil. Ben anaokulu öğretmeni değilim. Burada yetişkinlere öğretmek, akıllı insanlara göstermek için buradayım ve bunu istiyorum. Aptalların yorum yapıp saçma şeyler söylemesini ve inanmayıp gitmesini istiyorum. Bu benim için iyi. Sadece iyi, nazik, akıllı insanların bilgimden para kazanmasını istiyorum. Bilgimden para kazanırsanız sosyal medya uzmanları tutun, barış ve doğayı koruma mesajları yayın, sermayenizi koruyun. 2022-2023 ayı piyasasından çılgın kazançlar elde ettik. Tesla, Nvidia, Bitcoin, Google ve altcoin'ler aldık, yükselişi takip ettik ve yaklaşık 2 ay önce Bitcoin zirveye yakınken sattık. Herkesi uyarıyordum Her şey aşırı alım seviyesindeydi. Çok dikkatli olun, sermayenizi koruyun ve olan da buydu. Oradan büyük bir düzeltme yaşadık. Bizden satıyorduk şimdi 83 veya 87 seviyesinde. Yani sermayenizi korumak gerçekten işe yarıyor. Hala Google'da uzun pozisyondayım. Google'ın iyi bir pozisyon olduğunu düşünüyorum. Dün daha fazla ekledim ama burada sermayenizi koruyun. Diğer her şey oldukça aşırı alım seviyesindeydi. Şimdi aşırı satım seviyesine geliyor. Dün ekledim. Google'a daha fazla eklediğim 6 gün öncesinden beri yaklaşık %12 yükseldi. Daha fazla Google aldım. Piyasa öncesi Google aldım. %10 portföy dağılımı 7 Nisan düşük seviyesinden beri %31, %13 açıkladım. Piyasadaki güncellemelerim bunlar. Güzel bir gün geçirmenizi dilerim. Tüm linkler aşağıda. Onlara bir göz atın. Ekip Black Friday için indirimler hazırladı. Güzel bir gün geçirmenizi dilerim. Hayatınızın tadını çıkarın ve yarın tekrar görüşürüz.